on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir milletimizin o istiklal mücadelesinin aslında bir anlamda özeti olan İstiklal Marşımızın hayat bulduğu ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizce kabul edildiği günün adı. Onun yüzüncü yıl dönümü olan on iki Mart iki bin yirmi bir tarihine biz de farklı bir bakış açısı, farklı bir anlam kazandıralım istedik. Kayıtlara bu güzel güne böyle güzel bir dokunuş bırakalım istedik. O amaçla böylesi güzel bir çalışmayı arkadaşlarımız fikrettiler, hayal ettiler. Böyle bir projeyle bize geldiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve biz de hem nostaljik araçlarımızın bu etkinliğin içerisinde yer almasıyla daha dikkat çekici bir çalışmayı ortaya koyabileceğimizi, İstiklal Marşımıza özel bir farkındalık olsun diye de bu kliple, bu çalışmayla farklı bir boyut kazandırmak amacıyla böyle bir çalışmayı gerçekleştirdik. E, işin doğrusu hava biraz soğuktu. Çekimler de biraz uzun sürdü. Biraz da üşüdük. Ama gerçekten güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisimize şükranlarımızı arz ediyoruz. İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yıl dönümünü çok büyük bir isabetle yüzüncü yüzüncü yıla özel İstiklal Marşı yılı ilan ettiler. Ve biz de bu anlamda bir dizi etkinlik yapacağız Kepez Belediyesi olarak. İstiklal Marşımız aslında hiç unutulmaması gereken milletimizin kahramanlık destanının kısa öz, özet ifadeleridir. Kalbimizde, gönlümüzde çok farklı bir biçimde yer edinmesi gereken son derece özel, önemli, milli bir metindir. Dolayısıyla bu yüzüncü yıla dair böyle özel bir farkındalık ortaya koyabilmek bizim için önemliydi. Bunu yapabildiysek ne mutlu bize. Yapımda ve yayında emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Kudret'e de çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk kış akşamında bizi defalarca son tekrar son tekrar diye sanırım iki saat falan değil mi arkadaşlar? Burada bizi tuttular. Proje Nostaljik Araçlar Müzemizde bulunan araçlarla birlikte, belediyemizin çalışan araçlarıyla birlikte, sahada, arazide çalışan araçlarıyla birlikte onların kornalarıyla güzel bir İstiklal Marşı'nı ortaya çıkaralım istedik. Müzik öğretmenlerimiz, müzikçi dostlarımız ve sinemacı dostlarımız bu projede yer aldılar. Ortaya güzel bir farkındalık çıktı. Nostaljik araçlarla belediyenin şantiyelerinde çalışan, Kepez'e yol, park, bahçe yapan araçlarımız bir araya geldiler. Ve bizim çok değerli çalışanlarımız bu güzel akşama müthiş bir ambiyans, müthiş bir heyecan ortaya koydular. Dokuma Park'ta çok güzel, ışıltılı ve hakikaten özel hatıralarla dolu güzel bir akşam kaldı geriye. Arabaların kornalarından, araçların kornalarından da güzel bir İstiklal Marşı çıktı.